Dikkat edin, dikkat. Be careful. Easy, easy. Gel, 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 gel. Come, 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 come. Easy, easy nakliyat. Bana nakliyat dahil demişlerdi. Bahşiş falan yok. Hadi naş, naş. Ha bu arada asansörü kullanmayın. Canınızı yakarım.
Hem bahşiş vermiyor hem de asansöre esir alıyor ya.
Nasıl? Biliyorum. Denizli horozu değil. Denizli horozu yapmıyorlar bu boyda. Horoz deyip geçmeyin. Horoz dediğin dinozor torunu. Tut Vedat. Hem horozun Denizlisi, Fransızı olmaz, öyle değil mi? Yurt dışında horoz sesini kukuriku diye yaptıklarını biliyor muydunuz? Oysa horozlar ü, ürü, ü diye öter. Gerçi horozun nasıl öttüğü önemli değil. Önemli olan niyet.
Hakkı, e bizim niyetimiz nedir?
Olması gereken neyse o.
Neymiş acaba o?
Özümüze dönüyoruz aşkın, özümüze. Bundan sonra kukuriku değil, ü, ürü, ü.
Denizli'ye mi dönüyoruz? Dükkanı kapatıyor muyuz yoksa?
Hakkı Bey.
Dün Veli Efendi hipodromundaydım. Kafam dağılsın diye. Mumcuk faciası, Murat Cemcir, Nigar yattı kalktı falan filan. Bir iki ganyan oynayayım dedim. Bir baktım Nur topu. Nur topuna bastım yirmi kağıt. Ne oldu? Nur topu beşinci oldu. Sonraki yarışta gittim Aston Martin'e bastım tam elli kağıt. Aston Martin bire altı veriyor. Bir liraya altı lira anlayacağınız. Ama ne oldu? Aston Martin dördüncü oldu. Sonra kendi kendime dedim ki, Hakkı oğlum sen neden hep yanlış ata oynuyorsun? Cevap vermedim hemen. Şımartmadım kendimi. Ama anladım yani durumu. Ganyanı çok diye hep sürprize basıyordum parayı. Hep bir zengin olalım, hep bir çok kazanalım hesabı. Sonraki yarışta açtım bülteni, baktım Bibidu Babidi favori. Bibidu Babidi kaç veriyor? Bire bir nokta üç. Çok az yani. Şöyle bir düşündüm, kaybettiklerim, kazanacaklarım falan. Bastım altı yüz kağıdı.
Ee, kazandın mı bari?
Yok lan eşek çıktı at. Ama ben kazandım. altı yüz yetmiş lira, altı lira. Etti mi sana yedi yüz lira? yedi yüz liraya hayatımın dersini aldım çocuklar. yedi yüz liraya.
Memlekete dönüyoruz.
Ya hanım, o kadar şey anlattım. Bunu mu çıkardın hikayeden hisse?
Hakkı Bey ben şimdi tam olarak anlayamadım. Yani biz programı çekmeyecek miyiz? Çekmeyelim mi?
Yo, devam devam. Uğraşsın dursun haytalar.
O zaman şu bütçeyi bir gözden geçirir misiniz?
Gerek yok. Zehra ilgilensin o işlerle. Zehra'ya veriyorum o işleri.
Zehra'ya mı?
Zehra'ya. Biriniz bozuldu, diğeriniz sevindi. Patronluk böyle bir şey işte. Aynı anda iki farklı duygu yaratırım ben. Zehra o işlerden anlıyor. O kız paranın değerini biliyor. Zehra'ya verin o işleri. Siz bana lazımsınız.
Hangi konuda?
Özümüze döneceğiz, özümüze. Anlatacağım.
Afiyet olsun.
Niye zahmet ettiniz abi ya?
Ye Volkan'ım ye. Bundan sonra böyle artık. Bir elin yağda, bir elin kekte kebapta.
Hiç gerek yoktu abi ya. Bir de çok şey yapmışsınız. Doydum ben galiba.
Yalnız Volkan'ım, biz abiyi kullanmıyoruz. İşveren, iş kovalayan ilişkisi bakımından patron ya da efendim. Ekseriyetle efendimi kullanıyoruz. Aşkın tatlıları uzat. Senin de maşallahın varmış Volkan'ım. Sanki kırk pınarda güreşeceksin. Sabah kahvaltı yapmadan mı geldin?
Yok abi ettim. Efendim ettim de biraz yengenin ellerine sağlık, biraz da mutluluktan. Sonunda yıllar sonra seninle çalışabileceğiz ya.
Ye bakalım ye. Biraz sonra da acı kahveler gelecek.
Benimki orta şekerli olsun yenge. Aşkın, seninki şekersiz herhalde.
Sen diyet yapıyorsun ya, oradan sana laf çakıyor aşkın, anladın mı?
Anladım.
<laughs> Volkan Bey, biraz da iş konuşalım ufak ufak.
Hay hay.
Artık şu imzaları atsak diyorum.
Atarız imzayı da yanlış anlama olmasın. Bu sefer İstanbul'a yakın yerler değil mi? Yani Çanakkale, Edirne, Sapanca, Küçükçekmece. İstanbul'a yakın olmak için bazı nedenlerim var da.
Neden? Jandarma mı arıyor seni? Neyse Volkan'ım, diğer taraftan ne ücret alıyorsan buradan da aynısını alacaksın. Ya hemen ekşitme suratını. Önümüzdeki sezon tam iki katını vereceğim sana.
İki katı. E bunu sözleşmede madde olarak...
Ya sözleşme sadece dört bölümlük. Şimdiden önümüzdeki sezonun sözleşmesini yaparsak K D V, stopaj, muhtasar, emlak... Vallahi belimizi doğrultamayız.
Doğru, siz de haklısınız. Ekip?
Ekip sana özel Special Force. Aşkın and Vedat.
Aşkında mı? E Muratlar ne olacak?
Muratlar kim ya?
Murat Cemçik, Cimşir, Çömük, Cem...
Ha Muratlar. Ya Volkan'ım sen boş ver Muratları. Sen kendini düşün. Selfish ol, selfish. Hadi bakalım.
Aşkın da var.
Aşkın. Aşkın da var tabii. Aşkınsız olur mu hiç? O da güzel işler yapmak istiyor. Öyle değil mi aşkın?
Tabii Hakkı Bey. Siz nasıl uygun görürseniz.
Bir de Volkan'ım, senin bütün kaygılarını giderecek çok büyük bir sürprizim var sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Aşkın aç, göster.
Oha, hadi be, ciddi misin? Ha, ha, post, poster. Güzel. Özümüz sözü. Nereye imzalıyorum?
Her sayfanın altına ikişer tane.
Chill.
Çal. Çal. Oldu da bitti maşallah. Nazar değmez inşallah.
Abi anın büyüsünü bozmak gibi olacak ama lavabo ne tarafta?
Hemen şuradan gidip aşağıya iniyorsunuz. Oh, çok şükür bitti. Zehra nerede?
Salonda.
Bundan sonra meslek hikayelerinin yapım sorumlusu o. Belirlediğimiz mesleği ilet ona. Üçünü de aynı yere yollasın. İki saat sonra da burada toplantıda olsunlar. Kovmayacağım onları. Kovmaktan beter edeceğim. Kovayım diye yalvaracaklar bana. Yalvaracaklar.
Zehra yapabilecek mi?
Velev ki yapmasın. Çok da nanay, çok da tın. Volkan Akçıl'la ilgili basın bültenini dağıtın. Yemekçi bundan sonra artık türkü çığıracak yazın. Ölmüş anonimler, Volkan Akçıl'la türküler.
Anladım.
Ne anladın? Otomatiğe bağlama aşkın. Bak aşkın, sana çok güveniyorum. Bu mesleklerle çok fazla vakit kaybettik biz. Özümüze dönelim artık.
Anladım Hakkı Bey.
İdare et aşkın. Bu ne gözü var sende.
Geliyor.
Açın kapıları muhafızlar. Starımız geliyor. Hem de ne star? Süperstar. Hey girl, hey boy, süperstar D J. Here we go.
Hey!
Sadi ne haber? Halden uzak dur. Gözüne ne oldu senin?
Bir şey yok kızım, lens o.
Fark etmedin galiba. Efendin geldi. Geç bakayım şöyle.
Fıtı fıtı.
Geldiniz mi?
Geldik. Daha ses soluk çıkmadı. Bu marka yüzü işi de beklemedi. Hayır yani kovma gibi bir niyetiniz varsa iki yüz bin dolar ateşleyeceksiniz Hakkı Bey.
Yok yok. Kovulma falan yok. Ağzımız yandı bir kere. Daraltma, boğurtma, nefes aldırtmama var.
Yalnız Hakkı Bey baştan söyleyeyim, ben bu adamla bir daha röportaj falan yapmam. Ayıptır söylemesi kendisini burnundan öpmüşlüğüm vardır. Gerçi menajerim böyle şeyleri atlamaz. Sözleşmemde kesin vardır. Evet. İstiyorsanız kendisini arayın.
Yok yok. Röportaj falan da yok. Volkan Bey'in kendi programı var zaten.
Hayırlı olsun.
Ya çok seviyorum bu çocuğu. Sadi, seni ayrı seviyorum, bunları ayrı. Gözüne ne oldu senin?
Yeşerdi.
Ha, olur öyle. Zehra, yeni ekibinle tanıştın mı?
Ne ekibi ya?
Şimdi çocuklar, kovulma yok. Programda, çekimlerde aynen devam. Yalnız sizin yayın saatini bayağı bir ileriye attık. P T on beşe iteledik.
İteledik.
Tabii, Volkan bizimle yeni programa başlıyor ya.
Ne programı ya?
Özümüz, sözümüz. Bundan sonra Volkan sizin saatinizde yayınlanacak. Tabii ekip de değişti. Aşkını Volkan'a verdim hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Bundan sonra Zehra çalışacak sizinle. Aslan gibi, zehir gibi evladım benim.
Aşkını mı verdin? Aşkın varmaz ki ona. Biz kendisiyle o konuyu daha önce konuştuyduk.
Ee, o, ee, bizim program ne oldu?
Ya sizin programa ne olur ya? Stratejik bir değişim oldu. Sizin program salı sabahı saat altıda.
Salı sıfır altı mı? Ya o saatte anam babam bile izlemez programı ya.
Bari dört otuza koyun da anneannem izlesin namaza kalkınca.
Yok yok sadece beş olsun o. Anneannen namazdan sonra seyreder. Dikkati falan dağılmasın şimdi. Ne diyor lan bu?
Hiç olur mu ya? Sizler dikkat çekmeyi iyi bilirsiniz. Yılan döversiniz, kusarsınız, canlı yayın basarsınız, şarkıcılarla basılırsınız. Bir şekilde halledersiniz siz.
Yalnız Hakkı Bey, o haberlerin hepsi aspara gaz. Biz tamamen temiziz. Nigartan'ı da Salih abi ısıttırmış. Adamın yaprağını gözümle gördüm.
Yo, bu sefer dersimi iyi çalıştım ben. Sözleşmeye aykırı bir madde yok. Ha, bir de bundan sonra çalışma şeklimiz de değişti. Zehra.
Balıkçılık yapacaksınız bugün. Yani teknik olarak bugün. Aslında yarın sabah dört buçukta balıkçılarla balığa çıkacaksınız.
Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey hey. Ve...
Ve... Özellikle bunları yiyeceksiniz.
O ne lan?
Yarın sabah saat üç otuzda Küçükçekmece Limanı'nda olacaksınız. Servis saat üçte sizin istediğiniz yerden alacak. O zamana kadar paydos. Ben de Volkan'ımla ilk bölümün üstünden geçeceğim biraz. Vira vira, iskele alabanda. Rastgele uşaklar, rastgele.
Tekneyse o zaman bebekten alsın bizi ya.
Hacı, gittim ben.
İyi hadi tamam o zaman.
Efendim, beni çağırmışsınız. Buyurun efendim, dinlemedeyim.
Tebrik etmeye çağırdık Hakkı Bey. Volkan Bey'in programı gümbür gümbür gidiyor.
Çok teşekkür ederim efendim, çok teşekkür ederim. Meslek hikayeleri fiyaskosundan sonra kendimizi affettirmemiz çok iyi oldu.
Neyse bitti gitti artık.
Bitti derken nasıl olur efendim? Program hala devam ediyor.
Hadi ya.
Sabaha karşı yayınlanıyor. Bir bölüm daha çektirip bitireceğiz. Aynen paket.
Bir bölüm olmaz. Hemen bitirelim. Haftanın üç günü dolu zaten. Yer yok.
Sabah altıdaydı aslında ama hay hay efendimiz. Yeter ki siz isteyiniz. Bu bölümü de çektirip hemen bitiriyorum. Huzurunuzdan ayrılırken de konsept değişikliğine gidiyorum. Aman efendim, sepet efendim, çok teşekkür ederim, güzel efendim. Hakkı Kunduz der ki bu işler narin, bugün olmaz ama belki yarın. Para gelecek oğlum Hakkı, ol sakin. Televizyonda reklam pekmez tahin, pekmez tahin, pekmez tahin. Oh yeah. Şimdi Volkan'ım, bu mumcuk yatırımı bizi çok rahatlattı. Ve açık söylüyorum, hepsi senin sayende.
Aman efendim estağfurullah, teveccühünüz. Hakkı Bey ya, bir maruzatım olacaktı benim.
Ne demek Volkan'ım? Söyle, yağmasam da gürlerim.
Aşkınla yeteri kadar yakın çalışamıyoruz. Kızın başka başka işleri oluyor.
Çok yakın çalışmayın zaten Volkan'ım. Maazallah bir yerini inciteceksin diye çok korkuyorum. Sen lazımsın bize.
Yok yok, çalışmak iyidir. Yakın çalışmak iyidir.
Ayarlarız, o kolay. Volkan'ım, şu üç zerzevattan da yakında kurtuluyorum. Son bölümlerini çekecekler. Zaten bir önceki bölümde üçünü de balıkçı teknelerine gönderdim. Bira bira! Getirdikleri görüntüleri kanala bile yollamadım.
Balık kokusu oradan geliyormuş o zaman.
<laughs> Başarılı olduğun kadar komiksin de Volkan'ım. Volkan'ım, şimdi sen ne yapıyorsan, nasıl yapıyorsan aynen devam et. Kendini hiç bozma. Reytinglerimiz üçten aşağı düşmez inşallah.
Siz merak etmeyin, bana güvenin. Düşmez, düşmez.
Düşmez kalkmaz. Orası hiç belli olmaz. Asıl ama işini asıl. Aşkın.
Efendim Hakkı Bey?
Not al. Tavanda leke var. Ne lekesi o?
Mantar. Geçen gün patlatmıştınız ya.
Patlatıyorduk değil mi? Eski güzel günlerde. Bildiniz mi haytalar? Eskiden güzel günlerim vardı benim. Güneşli güzel günler.
Niye eski olsun abi? Ee, Hakkı Bey.
Tabii canım, geçici bir durum bizimkisi. Yoksa geleceğimiz pasparlak yani.
Sen ne diyorsun Sadi?
Ben bir şey demeyeyim Hakkı Bey. Altından kesin bir şey çıkacak çünkü.
Seni ayrı seviyorum Sadi. Seni ayrı, bunları ayrı.
Ha, hem ona ayrı sev hem de azıcık para ver. Sen anladın mı bu işten bir şey? Ama sen de hep kendi tarafındakileri tut.
Bu arkadaş kim?
Ee, abi e, Hakkı Bey e, arkadaş komşum olup.
Bir dakika. Ben kendisinin komşusuyum. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Hayat dostuyuz biz kendisiyle. Gerekirse kavgaya da beraber girerik.
Salih abi. Koruma mı tuttun sen bensiz Ahmet Beyefendi?
Yok be abi, e, bey.
Bir dakika, bir dakika. Koruma moruma ayıp oluyor yalnız ha. Kardeşim bana bir iki yüz dolar vereceğiydi de onun için bankamatik bankamatik dolaşırken dönüp dolaşıp buraya geldik.
Kes be kes. Kes kes.
Abo atar yaptı ya la.
Hakkı efendim. Bakınız yepyeni oldu.
Güzel. Vedat. Al Vedat. Az yürünmüş, genelde ofiste giyinmiş, yapımcıdan ikinci el. Güle güle kullan eskilerimi. Böyle de ayran gönüllüyümdür Sadi'nin nazlı halası.
Aman efendim ne gerek vardı?
Uzatma Vedat.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Olmuyor. Sizinle olmuyor.
Ama abi.
Abinin...
Günler geçirdik beraber biz sizinle.
Yok yok olmuyor.
Olur.
Yok vallahi olmuyor. Olmuyor Murat, olmuyor.
Olur vallahi. Olur.
on üç bölümü bitirelim dedik, olmadı. Kovduk, olmadı. Sürgüne yolladık, olmadı. Gene geldiniz, kondunuz başıma. Aslında yoğurdun da, nanenin de, hıyarın da iyisini bulduk. Ama bir cacık yapamadık beraber.
Zaten biz niye cacık yapalım abi?
Manasız.
Tuz koyduk, tuzlu oldu. Şeker koyduk, sütlaca döndü.
Hakkı Bey, bakın böyle kovulma gibi bir mesele varsa bilelim yani.
Bilelim yani.
Yok, dedim ya, beceremedik bir türlü.
Basiretimiz bağlandı bir şekilde.
Hakkı Bey, eğer sözleşmeler yüzündense...
Yok be aşkım, senin ne suçun var? Eşeklik bende. Sen git koskoca Hakkı Şinasi yurtsever, sözleşmeyi beceriksizin birine hazırlat. Kontrol bile etme. Kredi kartı sözleşmesini bile satır satır üç defa okuyup soyguncu lan bunlar deyip kredi kartı almayan adamım ben. Basiretimiz bağlandı bir kere, basiretimiz.
Bana geliyor zor sırası şimdi.
Sen git koskoca programı yepyeni yetmenin birine emanet et. Ya yalan bile söyleyemeyen adamdan yapım sorumlusu mu olur? Yapım sorumlusu dediğin yalanın tillahını söyler. Bağlandı basiret, yapacak bir şey yok.
E, bence de öyle orası. Sizin yerinizde ben olsam ben de emanet etmezdim.
Hakkı efendim aslında Zehra'nın bir suçu yok ya o konuda.
Vedat! Gri takım mı ütülesene? Hanımla Taksim'e gideceğiz.
Baş üstüne efendim.
Darılmaca, gücenmece yok. Şartlarımız da değişti birkaç haftadır. Volkan'ım gümbür gümbür program yapıyor. Ahmet, Murat, Sadi. Alın menajerlerinizi konuşun ballarım. Sadi, sen halanla konuş. Ben hanımla Taksim'e gideceğim. Akşam da Sultanahmet'e ineceğiz. Yarın dokuzda bekliyorum cevaplarınızı. Kaç bölüm çekmiştik biz?
Kaç bölüm aldın sen?
Dördüncü bölümü aldık.
Ben beşi aldım.
Bir. Aşkın?
On.
Ha, ya tazminatınızdan vazgeçersiniz, karşılıklı feshederiz anlaşmayı ya da bir sonraki bölüm Van Kedisi Yetiştiriciliği özel bölümü çekeriz. Van'da bir hafta, altı gece, yedi gün. On ikinci bölümde de komando okulu çekeceksiniz. Uygulamalı, pim, çek, bomba, at, her şey hakkı için. On üçüncü bölümde de salyangoz fabrikasına göndereceğim sizi. Daha çok var, ayarlarız. Konuşun, anlaşın. Yarın dokuzda da burada buluşup konuşuruz. Ya herru ya merru. Bu işi bir sonuca bağlayalım artık. Hadi gidin siz. Dingo'nun ofisi değil, home office burası.
Şimdi bu hıyar dedi ya, herhalde sana demişti çünkü beni tanımıyor.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl dün gece sürpriz bir kararla evlendi. Volkan Atçıl konuyla ilgili açıklama yapmazken gelinin babası Kazım Piliç zamanı gelmişti dedi.
Flash, flash, flash. Çapkın sunucu Volkan Atçıl evlendi.
Volkan'ım
Sürpriz nikahtan hiçbir yerde göremeyeceğiniz ilk görüntüler az sonra.
Ünlü sunucu Volkan Atçıl evlendi. Sabah saatlerinde ırza geçmeye teşebbüs suçlamasıyla jandarma tarafından gözaltına alınan ünlü sunucu, öğle saatlerinde evlendiğini, eşini çok sevdiğini, yanlış anlaşılmalar sonucu konunun adliyeye yansıdığını söyledi.
Ne yaptın sen Volkan'ım, ne yaptın? Hakkı Efendi'nin başını yaktın. Ah Volkan'ım, ah! Aşkını yanına vereydim, böyle olmazdı. Ah aşkın, ah! Yaktın Volkan'ımın da başını yaktın. <laughs> Ah Volkan'ım, ah!
Yani insan şartlarda çalışmak istiyoruz. Ulaşım yemek, bunlar, sendika. Önemli şeyler bunlar. E, biz de insanız, biz de emniyet aklımız var. Bıçak kemiğe dayandı. Gelemeyin adamı. Bıçak kemiğe dayandı. Saygı duymak için illa öyle olmak lazım. İlla bir efes olmak lazım. Bunu taşımak da kollarım böyle kalacak.
Ben aile kuracağım Hakkı Bey. Ya para lazım, sigorta lazım.
Hmm, çok ilginç. Yemin ediyorum tıbbi bir vaka. Hayretler içerisinde izliyorum.
Ne yapıyorsunuz para kazanamayacak mıyız? Ne yapayım? Kendimi satayım, ev mi çıkayım? Sağlık mesalarımıza mı olayım? Banka mı soyayım, adam mı gasp edeyim? Beni bunları yapmaya zorlamayın. Halk önüme sarılır. Görüşlerde kimsenin yönetimi oynamasın. Çılgın şeyler yapmayın diye beni çaresiz bırakıyorsunuz.
Sende beni çeken bir şeyler var Onur. Gözlerimi senden alamıyorum. Galiba beni hipnotize ettin. Resmen kilitlendim. Söylediklerini düşüneceğim. Çıkabilirsin Onur.
Gerçekten bunun istediklerini yapacak mısınız efendim?
Ne istedi ki? Bir şey mi istedi Vedat?
Dedi ya işte hak, hukuk falan.
Aa, öyle mi dedi? Demek ki dinlememişim. İlginç. Tabii ki istediklerini yapmayacağım Vedat. Öğren bunları. Büyük Usta Cem Karaca ne der? Umut fakirin ekmeği. Umar ha umar umar. Önemli olan umutları taze tutmak. Ateşi söndürmemek. O zaman asla tam anlamıyla isyan edemezler. Demek ki neymiş? Kara şövalye yükselemezmiş. Orada kalırmış. Ya da dur. Unut sen bunları. Öğrenme. Sil, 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 sil. Çöp kutusuna gönder. Are you sure? Yes. Adın ne?
Osman Taşçı.
Güzel. Kara Şövalye Onur.
Merhabalar. Benden sıkça bahsetmişlerdir. Kayıp dizisinin yapımcısıyım. Adım Şenol Baytar. Agresif iş yaparım. Engin Baytar'la uzaktan akrabayım.
Merhaba Şenol Bey. Adınızı daha önce hiç duymadım. Kartınızda da çorapçı olduğunuz yazıyor.
Ha o o o eski kart. Ee, bu yeni kartım. O eski işimdi de.
Bizim eski işte tekstildi.
Ha.
Fark etmez. Yalnız o arabayı oraya park etmeyin. Çizerler. Pis bir muhit burası. İt kopuk serseri yuvası.
İçinde şoförüm ve dört korumam var. Takmayın kafanıza yani.
Ne? Kaç? Dört mü? Dört ne ya? Kim korkuttu sizi bu kadar? Neden dört?
Dört tane işsiz akrabam var çünkü. Konumuza geri dönebilir miyiz? Sektöre yeni giriyorum. Şirketimizin bir takım eksiklikleri var.
Bu sektörde bal porsuğu gibi olmalısın. Bal porsuğu hayvanlar aleminin barbar Kur'an'ıdır. Civa adamıdır. Korku hormonu olmayan yegane hayvandır. Bir hayvan düşünün. Allah'tan başka kimseden korkmuyor. Küçücük bedenine rağmen timsaha saldırıp yemeye çalışıyor. Ayılarla dövüşüyor, kaplanlarla güreşiyor, zehirli yılanları Urfa gibi dürüp yiyor. Hiç geri vites yok hayvanda. Kafa gitmiş yani, gitmiş. Bu sektörde bal porsuğu gibi olmazsan kimseye ekmek yok.
Hah.
İşte ben de tam bunun için gelmiştim.
Biliyorum. Daha önce tanımıyorum dedim ama yalandı. Çocukları diziye almışsın. Türlü türlü numaralarla da imzalar attırmışsın.
Emin misin sen Murat? Bir bak istersen.
Ya ne kadar bir rakam yazabilir ki Allah aşkına? Ver şuna bir bakayım. Evveliyatını...
Lan oğlum adam Sait dedi, Gazi dedi. Altı sezon herif orada Gazi oynamış. Ben de Gazi'yi görünce imzayı atıverdim Murat.
Ee, şu an nakit kırk altı lira var. Şey yapma ama nakitimizde sıkıntı yok.
Hiçbir yere gitmiyorum. Çocuklar benim, bende kalacaklar.
Yahu duyan da gören de velayet bölüşüyoruz zannedecek. Al çocukları falan hiçbirini istemiyorum. Bunun için gelmedim ben. Duyduğum kadarıyla biraz nakite sıkışmışsın.
Ha, sen para vererek ikna edeceksin beni.
Onun için de gelmedim be!
Lan ne için geldin? Tahmin yürütmekten beynim döndü. Şunun için geldiğimde de oturup konuşalım. Gebeş!
Lan lan lulumlu gebeşli gübeşli konuşma lan! Hakkı Beyciğim, size ortaklık teklif etmeye geldim.
Ortaklık mı? Ney? Kaç?
Meslek hikayeleriyle kayıp projesini birleştirelim. Piyasaya yeni giriyorum. Benim de bir bal porsuğuna ihtiyacım var. Diyorum ki ortak olalım. Voltran'ı oluşturalım. Karşımızda ne Kerem ne de Timur hiç kimse duramaz. Bir de bu... Bu horoz mu bu? Bu ne bu? Siz bunu dekor mu? Projede falan mı kullanıyorsunuz?
Dekor değil. Özümün, gücümün, efendiliğimin simgesi o. Gelelim teklifinize. Bu işler aceleye gelmez. Hakkı emin olmadan kimseyle ortaklığa girmez.
Sizi ikna edecek çok iyi bir şey var elimde Hakkı Bey.
Fıtı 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 fıtı.
Kayıp.
Nasıl buldunuz?
Etkileyici olmuş ortak. Yalnız aksayan yerler var tabii.
Ee, evet, birkaç sorunumuz var. Çocuklar da bunu dile getirdi. Kadın kastımızda problem var. Bence hemen Burcu Esmersoy'la, Hülya Avşar'la, Çağla Kubat'la iletişime geçmek lazım.
Şenol Bey, okulda sizin matematikçiyle aranız pek iyi değilmiş anlaşılan. Ya bu saydığın isimler bizi öttürür, ocağımızı söndürür. Bunlar düzgün yemek yemek, hijyen, karavan, insani çalışma saatleri ve şartları ister. Evden alınıp eve bırakılmak ister.
Çok güzel diyorsunuz da yalnız yani ıssız ada kadınsız olmaz. Seyircinin ilgisi kayar.
Bence kadın kastını tanınmamış isimlerden yapalım. Yetenekli, istekli, ünsüz, işsiz, güçsüz ve en önemlisi ucuz. Höt dediğimizde pısacak, hadi lan dediğimizde susacak tipler olsun.
Anladığım kadarıyla sekiz on bölüm içeriden gideceğiz. Para ödemediğimizde arızaya bağlamasınlar, adamın canını sıkmasınlar.
O zaman biz hemen kadın oyuncu seçmeleri yapalım. Evet, keşfedilmemiş yeteneklere göz koyalım.
Acun'un ulaşamadığı yeteneklere ulaşalım. Vedat, el ilanlarını bastır. Otobüse bin, inerken düşür. Yüksek binaların çatısına çık, aşağı at. Park halindeki bütün araçların sileceklerine iliştir. Kapıları açık olan bütün binalara gir, posta kutularına koy. Aşağıdaki fırına git, ekmekleri bizim ilanlara sarsınlar.
Aferin, bravo! Gerçekten etkilendim. Hemen biz şu ortaklığımızı resmileştirelim. Bizden çok iyi bir takım olur. Hayırlı olsun.
Eğer bunlar ortak olursa biri bizi tertemiz yıkar, öbürü de pamuğu tıkar Vedat.
Leş, leş, leş. Vedat! Aşkın nerede? Bir ton işimiz var. Arıyorum, açmıyor.
Ya aşkın işi bıraktı herhalde efendim. O dün gece beni aradı. Kafası da iyiydi onun herhalde. Ben işi bırakıyorum, istifa ediyorum filan dedi.
Ne? Kaç! Ciddiyim Vedat. Kaç! Kaç kurtar kendini. Ya böyle bir şey nasıl olur? Nasıl müsaade edersiniz? Siz nasıl insanlarsınız? Şuurunuzu mu kaybettiniz? Kafayı mı yediniz? Bu ayın sigorta primlerini daha bu sabah yatırdım. Aşkının dün ayrıldığını sabah niye söylemediniz? Haybeye yatırdım sigortasını. Hiç mi vicdanın yok lan senin Vedat? Mahvettin beni Vedat. Mahvettin beni. Çabuk kolonya getir.
Hakkı Bey sakin olun. Siz kızın açık adresini bana bildirin. Ben adamlarımı gönderip ücreti tahsil edeyim. Yok eğer vermezse ya da evde yoksa adamlarım bir şekilde eve girer, ücret tutarında eşyayı paketleyip ikinci elciye satarlar ve nakit parayı şarrak diye masanın üstüne koyarlar. Hiç merak etmeyin. Rahat olun yani. Biz kimseyi mağdur etmeyiz.
Ah, gerçekten mi ya? Allah razı olsun sizden. Alkol oranı yüksek ya, sinirime iyi geldi. Kapat şunu, uçmasın.
Merhaba. Ben Kayıp dizisinin kadın oyuncu seçmeleri için gelmiştim. En alt kattaki komşunun ziline bastım. Çok kızdı, beni buraya kadar kovaladı. Çünkü daire üç yazmışsınız, dokuz olacak o.
Üç numaradakiyle senin yüzünden papaz olduk Vedat. Bu kaçıncı yahu? Evime karı kız gönderiyorlar diye polise şikayet etmiş bizi. Apartmanda adımız senin yüzünden Pezo'ya çıkacak.
Pezo hangi ülkenin para birimiydi?
Kendi niye şikayet etsin efendim? Karısı şikayet etmiştir onun kesin.
Ulan Vedat, bir ilanı basmayı beceremiyorsun geri zekalı!
Özür dilerim efendilerim.
Özür dileme, af dile.
Af dilerim efendilerim.
Affetmiyorum. Fazla muhabbet tez ayrılık getirir hanım kızım. Kaydınızı alalım, işimize bakalım. Vedat, yaz. İsminiz nedir?
Ecevit.
Ecevit mi?
Ecevit mi?
Ecevit.